Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar, hayırlı günler. Gördüğünüz gibi gütmeye devam. Ben Cemal Aslaner. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Beğenileriniz benim için daha önemli. Yorum ve beğenilerinizi lütfen unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine gütmeye devam ediyoruz. Yine işimizin başındayız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gütmeye devam. Yine pazarlar kapandı. Şap hastalığı yüzünden. Üreticinin en kötü ayı arkadaşlar. Mal para etmiyor diyorlar. Alışverişçi istediği fiyata mal satıyor. Biz üretici olarak ise hayvan satamıyoruz. Gördüğünüz gibi kurbandan kurbana satışlarımız. Arkadaşlar isteyene kısır geçi, adaklık, etlik bulunur. Bakın arkadaşlar kısır geçiler. Macun gibi et keçilerde. Adaklık ve kısır geçi bulunur arkadaşlar. Meşe pozağını 7 geçi etlendi. Adaklık ve kısır geçi bulunur. İsteyenlere verilir arkadaşlar. İster ayağın ister kesip temizlenip teslim edilir. Sağlıklı vitaminli et arıyorsanız, lezzetli et arıyorsanız adres Karakeçili YouTuber Cemal arkadaşlar. Lezzetli ve kaliteli et arıyorsanız adres Karakeçili YouTuber Cemal.